Selamünaleyküm arkadaşlarım. Öğretmen Anne sayfasına hoş geldiniz. Bugünkü Elif B'deki konumuz üstün. Üstün nedir? Harfin üzerine konulan bu eğik çizgiye üstün denilir. İnce harfleri E, kalın harfleri de A sesiyle okutur. Şimdi bu harfin adı Elif'tir. Üstün geldi artık, ince bir harf. E, E, B, T, S, S harfi hem ince hem peltek okunuyor. S, C, bakın cim harfi ince. Evet, bu harfin adı cim. Artık üstün geldiği için E sesiyle okumamız lazım. C, H, H harfi yarım kalın bir harf. H, H, kalın bir harf. Her zaman A sesiyle okunuyor ve hırıltılı. H, D. Şimdi çoğu arkadaşım bu harfi yanlış okuyorlar. Adından yola çıkarak diyorlar ki bu harfin adı dal. O zaman da olarak kalın okunur. Hayır. Bu harfin adı evet dal ama ince bir harf. O yüzden üstün geldiğinde D, D, E sesiyle ince okunur. Z, ince aynı zamanda peltek. Ra, Ra'nın harekesi üstün olduğu için Ra olarak kalın okunur. Kur'an-ı Kerim'de R harfi yoktur. Ra, Z, S, Ş, S. Şimdi şu iki harfi karıştıran arkadaşlarım var. Sin harfi her zaman ince, S, Sat harfi her zaman kalın. Üstünde gelse, uzatma da gelse A sesiyle kalın okunuyor. Sa, sa, La. Dat harfinin mahreci dilimizi azı dişlere koyarak çıkarıyoruz. O zaman da böyle dazı arasında bir ses çıkıyor. Kalın bir harf. D, T, Z okunmuyor arkadaşlarım A sesiyle. V, V, Do. Bu harf de kalın bir harf. D, T okuyan arkadaşlarım var. Dikkat edin. Do, Do, Lo. Kalın aynı zamanda peltek. Lo, R. Ayın harfini okurken boğazımızı bir miktar sıkmamız lazım. Türkçe'de karşılığı olmayan bir harf. R, R, G, G. Kalın her zaman A sesiyle. G, F, O. Bakın G harfi kalın. G, K ince okunmaz. O, K, K, L, M, N, V. Vav harfi ince bir harf. Dudaklarımızı öne doğru toplayarak E sesiyle okuyoruz. Va değil, V. H, H, L. Lam elif harfi lam ile eliften birleşmiş bir harftir ve adı da lam eliftir. O yüzden birinci kolu lam görevinde, ikinci kolu da uzatma harflerinden elif konumundadır. Lam elif bir elif miktarı uzatılarak okunur. La, ye. Altına Kadir Şerif'i de okuyalım. Evlerinizde çok Kur'an okuyunuz. Çünkü Kur'an okunmayan evde hayır az, şer yani kötülük çok olur. Ve o ev halkı daima sıkıntılı ve huzursuzdur. Arkadaşlarım böylece bu dersimizi de bitirmiş olduk. Yeni videolarda görüşmek üzere. Videoların devamlı gelmesini isterseniz yorumlarda devamı gelsin yazmanız yeterli arkadaşlarım. Videolarımı beğenir, paylaşır, bir de beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.